Bir tane kabak. Bu kabağın da hikayesini paylaşayım seninle ilk defa. O da şu. Bir, bizim bir arkadaşımız var. Suriye'den Cambridge'e geldi ve çok böyle başarılı bir akademisyen. Suriye'den gelen bir akademisyen. O çok böyle komşumuzdu bizim şeyde, Cambridge'de ve inanılmaz da böyle zeki de bir şey akademisyen, ailesiyle geldi. O Cambridge ona bir bahçe verdi. Evinin bahçesinde de işte şey kabak yetiştirmiş. Bize de işte yazın, geçtiğimiz yaz, yaz sonuydu zannederim. Böyle bayağı kabak verdi yani. Yetiştirdiği kabaklardan. E, Kendi eliyle, emeğiyle yetiştirdiği için böyle çok da özel bir hediyeydi. O kabağı aldık biz, işte pişirdik bazısını falan. Bir tanesi kaldı, o sarı kabak. O kabak kaldı. Sonra e, o arkadaşlar bizim eve misafirliğe gelecek oldular. Cambridge'deki eve. Onlar geleceği zaman da o kabağı biz bir ay geçmişti, hala yememiştik. Bir, bir ay falan geçmişti yani, bir, bir buçuk ay. Dolayısıyla ortadan kaldırmamız <laughs> gerekiyordu o kabağı. Çünkü bizim evde kalacaklar misafir olarak. Bu durumda o kabağı ben hemen aldım evden. Cambridge'den Norwich'e getirdim. Norwich'teki eve getirdim. Norwich'teki evde de ben hiç evde durmuyorum. Ee, ofise gidip geç saatlere kadar çalışıyorum. Onu kabağı pişirecek vaktim yok yani. Pişirip nasıl pişireceğim? Pişirmeyi de bilmiyorum yani. Dolayısıyla bu kabağı dedim ben ofise götüreyim. Ofiste buzdolabı var. Buzdolabının içine koydum. O buzdolabında bir, bir buçuk ay daha durdu o. Ama böyle haftalardır yani o kabak üç dört aydır bizde neredeyse, tamam mı? Ve böyle bozulmuyordu yani, sapasağlam <laughs> kabak. Ee, beni böyle tırmalıyor o kabak ama yani bu kabaktan rahatsızım.
Kabak değil mi?
Çöpe atacağım, atamıyorum. Çünkü değerli, eliyle özel yetiştirmiş yani. Ve hakikaten şey, hani böyle içim el vermiyor onu atmaya, tamam mı? Yemek atılıyor yani, bir de düşünsene. Ne yapacağım ben bu kabakla falan böyle be, ama beynimin arkasında böyle hep düşünüyorum bunu, ne yapacağım, ne yapacağım. Sonra bir işte aklıma geldi ders öncesi. Ya dedim ben bunu dersime götürsem ya. Bunu dedim bir şeye, esere dönüştürmem lazım. Kreatif bir biçimde hayal gücüne dönüştürmem lazım. Ne yapacağım? Ya dedim çok aptalca bir şey olur ya bu. Bir yandan da diyorum ki kendini rezil edeceksin bütün sınıfa. <laughs> Yani zaten hani bu yeni nesil zaten dalga geçecek yer arıyor mesela. Böyle seni tefe koyarlar diyorum bir taraftan da yani bunu kabakla ne yapacaksın sınıfta? Böyle kafamda çok böyle aşama aşama bunu nasıl yapacağımı tasarladım bayağı. Yazdım, şöyle yapabilirim, böyle yapabilirim falan. Ama hala böyle kendim de ikna olmuş değilim. Diyorum ki ya çok saçma bir şey. Böyle hatta böyle ilk İşte Ocak'taki ilk seninle paylaştığımız daha önceki derste yap-, yapacaktım bunu mesela, yapmaya cesaretim yoktu. Bu, bu lecture'a kaldı yani. Bu lecture'da cesaretimi toparladım. Derse götürdüm bu kabağı ben. Sonra işte bu dakika geldiğinde yirmi ikinci slaytta, e, bu kabağı aldım. Böyle şeyde duruyorum böyle. Herkes biraz yorulmuş ama bir, birdenbire kabağı görünce herkesin dikkati bana döndü. E, kabağı atıp tutmaya başladım hafif hafif şöyle. Şeyde, sahnede, amfide herkes böyle, hani bazıları cep telefonuyla falan oynuyordu. Onlar da bana bakmaya başladılar böyle.
Bütün dikkatler.
Böyle bir yandan gülüyorum ben, bir yandan da o kabağı atıp tutmaya başladım. Biraz da beceriksiz de bir insanımdır ben. Ee, böyle bir düşürür gibi oldum, zor tuttum falan. Böyle bir gülüşmeler oldu biraz. Sonra dedim ki, sizce dedim ben bu kabağı sınıfa neden getirmiş olabilirim? <laughs> Bu soruyu alıp onlara sordum. Cevabını vermiyorum. Bak bu çok güzel bir şey. Neden? Cevap vermiyorsun, soru soruyorsun. Bu her zaman çok daha insanın beynini, hayal gücünü açığa çıkaran bir şey. Mesela en böyle iyi dizilere bak. Game of Thrones'lara, bilmem nelere. Bir ara hani şey vardı, Lost dizisi, hatırlar mısın? Lost dizisi.
Evet.
Böyle dünyada çığır açmıştı yani. Neden? Onun yapımcısı sırlarla örülü. Ve sürekli kapalı kapılar ve kutular var. O kutular birer birer açıldıkça yeni gizemler, yeni sırlar ortaya çıkıyor. Yani e, dikkati toparlamanın yolu artık bizim çağımızda işte bu bilmeceler, bulmacalar, sırlar, gizem yani. Mystery. Onun için işte bu dedektif kitapları, mystery serisi, fiction çok çok satıyor. Neden? Page turner diyorsun değil mi? Page turner. Bir kitap alınca page turner, işte sayfaları e, hızlı hızlı çevirmen lazım. Bir sonra ne olacak, ne olacak, ne olacak merak ediyorsun bir sonraki hamleyi sürekli. İşte bu kabakta da böyle. Ben e, cevabı vermek yerine öğrencilere soruyorum. Na, sizce bu kabakla ne yapacağım ben? Niye getirdim ben bunu sana? Diyorum ki tahminleri alayım. Hadi bakalım konuş. İşte bir tanesi dedi, e, acaba dedi bunun üzerinde bir şey mi göstereceksiniz <laughs> falan dedi. Derste, dersin işte derste vermek istediğiniz bir dersle bağlantılı mı bu dedi. Bir tanesi, bir tanesi dedi ki bu kabağın dedi sizin hayatınızda e, bir anısı, özel bir yeri mi var dedi. Bir tanesi işte böyle bir sürü tahminde bulundular. Birkaç tane aldım tahminleri. Pekala dedim. Cevabı vermeden derse devam ettim sonra. E, buna döneceğiz dedim. Bu arada da kabağı öğrencilere verdim. Öğrenciler sıradan sıraya bir yandan geçirmeye başladılar. Herkes böyle kabağı, o çok enteresan bir şey yaşandı orada.
İnce.
Herkes kabağı böyle evirip çevirmeye başladı. İnceliyor nasıl bir kabak bu. <laughs> Ve böyle gülüyorlar falan. Yandakine veriyor. Herkes yandakine veriyor. Ondan sonra ilk sırada böyle bayağı bir gezdikten sonra arka sıralara böyle bir yandan ben ders anlatırken o bütün sınıfta geziyor kabak. Ve çok enteresandı. Mesela bazı öğrenciler de acayip bağlandı kabağa. Böyle bayağı okşuyorlar. Ay ne tatlı bir kabak falan <laughs> demeye başladılar. Hiç umulmadık bir şey oluyor yani.
<chuckles> Yani bu kabak olayı bambaşka bir tazelik getirdi dersime, onu diyeceğim. Yani bir risk alıyorsun, evet. Ay, ay, kendimi rezil mi edeceğim diye. E, rezil et yani, bırak. Hani bazen böyle hiçbir risk alamadan sıradan ve sürüden olarak gelip gidiyorsun bu dünya. Hani ömür boyu hiçbir böyle renkli bir iş yapmıyorsun. Hiçbir risk almıyorsun. O zaman bütün hayatın renksiz biçimde, sıkıcı biçimde geçiyor, gidiyor. Ve ölüyorsun. Yani yazık, böyle bir hayat potansiyeline erişmemiş. Yazık yani. Bence böyle bize biçilen rollerin dışına çıkmamız gerek. Yani o sana yazılan senaryonun dışına nasıl çıkabilirsin? Onun da dışına nasıl çıkabilirsin? Böyle level'a nasıl atlayabilirsin? Bilgisayar oyununda nasıl level atlarsın? Sana biçilen, toplumun biçtiği rolün, rolü nasıl aşarsın? Onun dışına nasıl çıkarsın? Nasıl sürpriz oluşturursun? Bence bu çok önemli bir soru. Herkesin bunu sorgulaması gerek.